Kendine yatırım yapıyor adam. Bu adamın MİT'le ne alakası olabilir?
Erdoğan Suriye'deki olaydan kazandı mı?
Hayır. Erdoğan Suriye'deki olaydan kazansa şimdi Emevi Camii'nde namazı kılmıştı bile. Da orada da yatardı.
MİT Başkanı kıldı.
MİT Başkanı'nın başına ne geleceğini önümüzdeki günlerde görürüz. O gitti kırdı Türkiye'yi yapıştırdı şeyle. MİT Başkanı dediğiniz adam kimseye pohpohlayacak, olmayan şekilde methedecek gibi benim bir konu, benim bir işim yok. Benim yaşım yetmiş altı. Ya bu adam değil mi oğlunun, çocuklarının okul parasını Abdullah Tivnikli'ye rahmetli ödeten adam çıktı söyledi bunları kendisi. Kayıtları var bizde hepsinin. Adam dedi ki evet ben ödedim dedi bunun okul parasını. E bu adam şimdi MİT Başkanı. Adamın eğitimine bak. E Arap milliyetçisi adam. Oraya gidiyor. Kendine yatırım yapıyor adam. Bu adamın MİT'le ne alakası olabilir?
Erdoğan göndermiştir şüphesiz.
Herhalde.
Erdoğan'ın izni olmadan böyle bir şey yapmaz.
Ben bazen bazı şeyler kaçak oluyor sarayda da. E şimdi Türkiye'de Dışişleri Bakanımız var. Siz hatırlayacaksınız, MİT müsteşarıydı o. Başkan değildi o zaman.
Evet.
Ayrıldı. Başbakan istifasını kabul etti. A K P milletvekili adaylığı için müracaat etti.
Milletvekili olmak istedi. Evet.
Ankara A K P il binasının önünde konuşma yaptı ve adaylığını açıkladı. Sonra Tayyip bunu tekrar getirdi. beş seneden fazla görev yapan MİT mensubu tekrar ayrıldığı takdirde beş sene o göreve gelemez. Yasa hala geçerli, hala var. Gelişi yanlış adamın. Gelişi usulsüz.